Evli çiftlerin mental olarak hazır hissetmemeleri sebebiyle bebek sahibi olmayı geciktirmek için korunmamaları yanlış mıdır? Pardon, korunmaları yanlış mıdır? Yani yeni evlenmiş çift ama hemen bebek sahibi olmak istemiyorlar. Bunu geciktirmeleri mümkün müdür efendim dinimizce?
Şimdi bir kere Yüce Allah Kur'an-ı Kerim diyor, açık bir şekilde söylüyor ki efendim siz korkuyorsunuz ki aç kalacaksınız diye eğer evlat sahibi olmak istemiyorsanız bu yanlıştır. Ayet-i Kerime mevcuttur. Yüce Allah diyor ki size nasıl biz rızk veriyorsak ona da vereceğiz. La taktulu evladukum haşyete imlak. Bakın bu ayet-i kerimedir. Efendim şimdilik çalışalım, aman şey yapsak da böyle yapsak da bizim çocuğumuz olur, bizim durumumuz ne olur? Hayır, hiçbir şey olmaz. Allah'ın tevekkül şarttır. Fakat biliyorsunuz ki iki çocuk arasında 2,5 senelik yani ara şart veya 3 sene ara şart. Çünkü biliyorsunuz ki emzirme zamanı vardır. Çocuk dünyaya geldikten sonra analar çocuğu emzirirler. Yani belli zaman şey mutlaka yani 2,5 sene veyahut 3 sene diye bu her iki çocuk arasında fark olmalıdır. Üçüncü Halife Hazretleri'ne biri sormuş ki efendim ya yoksa her sene çocuk geliyorsa ne güzel cevap vermiş. Demiş ki o zaman teyyib değildir, iyi değildir. Yüce Allah dedi ki kadın şu kadar müddet yani 2,5 sene veyahut da 2 sene veyahut da 3 sene her neyse emziriyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Yani iki çocuk arasında bu kadar fark olmalıdır. Ama hemen evlendikten sonra değil mi? Efendim aman çocuk yapsak da aç kalacağız diye bir fikir şey olursa bu yanlış bir fikir.
Evet, hazır hissetmemeleri nedeniyle örneğin işi var vesaire buna benzer gerekçelerle belirli bir gecikme sakıncalı olmasa gerek.
Ben dedim yani başka bir
Fakat abartmamak gerekir diyorsunuz değil mi?
evet. Şimdi bir de şu var yani efendim ben çalışıyorum. İş hiç biter mi hayatta?
Evet.
İş bitmez. Hatta derler hayat biter ama iş bitmez.
Bir sene, 2 sene, 3 sene.
Evet, çok güzel noktaya değindiniz Mürebbi Sahip. Çünkü biz Batı'da, Almanya'da yaşıyoruz ve işte iş arkadaşlarımdan <laughs> örnek vermek gerekirse aklıma bir iş arkadaşı geldi.
Bu yanlış bir fikir efendim. Evet. <laughs> Evet.
İşte işinden dolayı erteledi, erteledi, erteledi.
Evet.
Ondan sonra hanımı öyle bir yaşa geldi ki isteseler bile artık çocukları <laughs> olmayacak duruma geldi. Ve böyle gerçekten pratikte çok örnekleri var.
Başka buna benzer bir misal vermek istiyorum. Eğer 2-3 dakika müsaade ederseniz.
Buyurun.
Ben çünkü mürabbi olduğum için bir arkadaş, ben biliyordum ki o namaza gelmiyor. Hatta cuma namazına bile gelmiyor. Bir taksisi var. Ya da diyor dedim, sen niye namaz için gelmiyorsun? Hiç olmazsa insan cuma namazına gelir. Hocam dedi dua et. Ben 2 tane taksim olunca mutlaka geleceğim. Hatta 5 vakit namaz için geleceğim. Şu Allah'ın şeysini <laughs> bakın. Yüce Allah lütfetti, bu ikinci taksisini aldı ve benim de haberim oldu. Kendisine dedim, evladım bak şimdi 2 tane taksin oldu. Ama sen yine gelmiyorsun. Hocam dedi, 3 tane olunca mutlaka söz. Ben mutlaka geleceğim. Hatta 3. taksiyi de satın aldı ama bugüne kadar hiç gelmedi. Bu bahanedir efendim. Hani derler ya Türkçe'de, ecel gelmiş cana, baş ağrısı bahane. Bu yanlış bir fikirdir. Ben çalışıyorum, sen bir kişi sene çalış, 2 sene çalışacak. Peki hiç çocuk sahibi olmayacak mısın? Bu yanlış. Onun için bunlar hep bahanedir. Ha eğer kadın hasta ise, doktor diyorsa ki efendim eğer bu çocuk dünyaya getirirse ölür. O zaman iş değişir. O zaman iş değişir. Ama eğer doktor öyle bir şey demedi, siz kendi kafanızdan bunu söylüyorsunuz. Efendim ben çalışıyorum. Bu ne demek? Bu bir mazeret değildir.